Benim bütün şarkılarımda öyle numaralar var.
Öyle bir esprili şeyler, oyunlar.
Evet, acayip. Yalnız bir şey söyleyeceğim ya Çiçek, biz bu programı tamamlayamayız.
Evet. <laughs> Çok sinir bozucu bir durum.
Otur, istiyorsanız hemen oturabilirsin.
<laughs> Bora,
Ben
Ben şaşırdım.
Bora hemen bodur tabuğa gir hemen.
konuklarımıza hemen oradan beni oradan vurun.
Bodur tavuk.
Hemen, hemen oraya gir.
Hadi oradan vurun. Beni oradan da vurun.
Bodur horoza ne diyor? Bir şey denmiyor değil mi?
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Hemen oralara gir.
Estağfurullah.
Nasıl keyifler?
Çok şükür her şey yolunda.
Vallahi çok özlemişiz sesinizi.
Ne güzel, ne mutlu bana.
Aslında siz hala hazırda devam ediyorsunuz sahne çalışmalarınıza ama böyle
Ben evet, yani sahne
Biraz
ekranlarda
çalışmalarım oldukça yoğun.
ekranlardan mı uzaksınız?
görmüyoruz.
Ekranlardan uzağım. Bir de hani böyle canlı yapabileceğimiz programlar çok fazla yok. Hani teknik anlamda çok fazla yok.
Allah'a şükür tesisatımız uygun.
Her şey gayet güzeldi vallahi. Davulun sesi çok güzel geliyor.
Davulun sesi uzaktan hoş. <laughs> Güzel geliyor.
Elinize sağlık efendim. Teşekkürler.
Güzel geliyor.
Peki.
O zaman sizi hemen oturtup
Ben de geçeyim hemen oturayım.
Siz de buyurun lütfen oturun.
hemen sohbetimize başlayalım.
Özellikle Eto'o'nun ki çok uzaktan hoş geliyormuş.
Şimdi
He? Niye?
Özellikle Eto'o'nun davulu uzaktan hoş geliyormuş.
Eto'o'nun davulu güzel.
Hoş gelir tabii.
Öyle diyorlar yani.
<laughs> Peki biz genelde böyle bize çift katılan konuklarımıza herkes ilk sorumuz şu oluyor.
ilk sorumuz şu oluyor.
Evet.
Nasıl başladı aranızdaki aşk?
Nasıl başladı aşkımız?
Evet.
Nasıl başladı aşkımız?
Hatırla bakalım bizim bey.
Allah!
Yıllar yıllar önceydi.
Kaç yıl oldu?
Yıllar!
17 yıl oldu.
Maşallah ya.
Milattan önce 84 filan tarih.
Maşallah 17 yıl.
17.
17 yıl.
17 bitti.
Maşallah.
18.
Hatta bu sene 18. yılımızı kutlayacağız yani Mayıs ayında.
O zamanlarda Bora Öztoprak'ın en böyle popüler olduğu yıllar.
Çok popülerdim.
Evet.
Hemen keşfetti hanımefendi beni.
Ben çünkü hiç popüler değildim <laughs> diye böyle bir iddiaya girerlermiş değil mi meğer?
Öyle mi oldu? Bir dakika şimdi. <laughs> Şimdi sonuçta siz de çok eski bir oyuncusunuz.
Yok ya.
Siz kaç yılından beri yapıyorsunuz? Tanıştığınızda halihazırda
Ben kendimi bildim bileli yani aileden ötürü hani bizde soyadı kanunu gibi bir durum.
tabii ki.
Ben o zaman yeni meşhur olmuştum yani daha Çiçek'le tanıştığımız zaman.
Evet.
En fırfırlı zamanlar.
Tabii tabii fırfırlı 21 yaşında çıtır bir adam.
Konserde mi oldu tanışma, bir televizyon programında mı oldu?
Televizyon.
Televizyon programı.
Televizyonda biz bir dizi çekiyorduk. O dizide de her bölüm bir ünlü konuk geliyordu.
Hı hı.
Bir müzisyen konuk ağırlıyorduk. Şarkı söylüyorlardı filan. O aralar işte Akdeniz Geceleri tabii çok popüler.
Tabii.
Seni seviyorum. Akdeniz Geceleriydi galiba.
İkinci albümü çıkarmış olmalıyım muhtemelen.
Evet yani ama işte Bora konuk oldu. O zaman onun hayatında da benim hayatımda da başka insanlar vardı ve sadece tanıştık.
Vah, skandal.
<laughs> Yani sadece tanıştık ama hoşlaşmışız.
İskender.
Aradan böyle bir 6 ay geçti. 6 ay boyunca ben bir şekilde sürekli karşıma çıktı Bora, yani ekranda.
Kader icabı.
Yani yüz yüze değil. Ben de bir
Aa bu şarkı da mı
Biz ona algıda
şekilde
onunmuş? Aa bu
seçicilik
ha bu <laughs>
şarkı da
diyoruz.
evet, <laughs> ya da öyle evet.
bununmuş.
Yeşim Salkım, Yeşim yeni albüm çıkarmıştı. İki parçası vardı Bora'nın. Çok sevdiğim bir parça vardı. Aa bu Bora'nın parçasıymış meğer. Derken bir tiyatro oyununda yine her hafta bir ünlü konuk geliyordu, oynuyordu.
Sen de var ya, o galiba bir şey gibi mi geliyor?
Ama bunların hiçbirini ben yapmadım. Vallahi sadece şunu yaptım.
Her hafta bir ünlünün konuk olduğu her programın altından sen çıkıyorsun
Kaderin işi onlar.
Yaşa, yaşa.
ama.
Ama şimdi o dönem tabii çok popüler olduğu için her yere çağrılıyor.
Sadece.
Böyle bir durum var herhalde.
Ama canım yani o zaman Tanju Çolak'tan işte Okan Bayülgen'den Bora'ya kadar gelmeyen yoktu.
Ondan mı?
Ama benim yine algıda seçicilik.
Hı. Tabii. Aa, buraya da geldi diye.
Birdenbire aa ben tanıyorum onu, tanışmıştık dedim.
Tabii ya, oyunun adı Oscar. Oscar oyunuydu bu bahsettiği oyun. Oyunun adı Oscar.
İkinci perdede 6 tane lafı var. Ben de yani oyunculuk anlamında biraz yeteneksiz bir adam <laughs> olduğum için 6 lafı edene kadar Çiçek'le kuliste çalışıyorduk böyle.
Hı hı.
Öyle mi diyeceğiz, böyle mi diyeceğiz, buradan mı gireceğiz, buraya mı basacağız?
Tamamen ondan.
Tamamen ondan, yeteneksiz olduğum için. Ondan sonra Perşembe, Cuma,
Çalışırken
Evet.
Cumartesi, Pazar'da matine suare kaç oyun oluyor? 5 oyun işte, 6 oyun falan oynadığım halde sonra her hafta oyunu izlemeye giden ben, beni sahnede
6-7 oyun oynadı işte. Birdenbire oyunu çok sevdi Bora.
Oo.
izlemeye gelen Çiçek falan gibi. Biz bayağı da uzun sürdü bu şey,
Flört dönemi.
Tabii tabii, flört de değil.
yani flört de değil, hani
yani arada bir şey var da birbirinize açılamıyorsunuz, öyle bir şey.
açılmama
O dönem
Aynen öyle.
hali, evet.
artık sevgiliniz de yoktu.
Artık hayatımız tamamen birbirimize adanmış vaziyetteydi.
Evet, evet.
Başlamıştı o duygular.
Evet.
İlk
Böyle oldu.
Sonra
kim kime açıldı?
Ha, tabii Bora bana.
Uzanalım mı koltuğa?
tabii.
Yani öyle bir, sanki öyle bir şey.
<laughs> Ama merak ediyoruz hep.
Anlatın, dönün geriye.
Ama anlatacağız.
Bora tabii ki.
Yok, bunları konuşacağız.
<clears throat> Bunları konuşacağız.
Tabii.
Yani
Ben mi açılmıştım?
Nasıl açılındı birbirine?
1940 yılından beri bence hiçbir
Aha bir resim. Bu 10.
Şu anda da zaten evlilik, evet bu düğün.
yıl.
Düğün resminiz.
Düğün mü oldu, nikah mı oldu?
Hayır, hayır, 10. yıl kutlamamız bu.
10. yıl tekrarımız.
Baksana arkada ortadaki delikanlı da bizim <laughs> olandı
Oğlan.
Evet, o
Şimdi espri
tabii 17.
zamanlar öyleydi.
yapacaktım. Arkadaki de oğlunuz mu deyip bak
Monitörde de görebiliriz.
Şu
oğluymuş erkek.
Oğlumuz doğru.
anda 17 yaşında tabii.
Ne?
Evet.
Aha.
17 yaşında çocuğunuz var.
Peki bir dakika, benim anlamadığım 10.
Tam 17 yaşında.
yılınızda tekrar mı evlendiniz?
Yok, sahne aldığım yerde 10. yıl kutlaması yaptık. Kızlar çiçeğe böyle bir sürpriz yapmışlar. Duvak, duvak,
Duvak mı var sadece?
Evet, duvak var sadece.
Hmm.
gelin çiçeği falan bütün detaylarıyla yapılmıştı.
Duvak ve gelin çiçeği var.
Çok eğlenmiştik.
Öyle bir sürpriz yapılmıştı. O oğlumuz evet 10 yaşındaydı o zaman. Şu an 17 yaşında. İşte şu, bu da bir sene önceki hali.
Maşallah ya.
Ay maşallah ya.
Heh.
Ardahan'ın bir, bir buçuk sene önceki hali hatta.
Peki neden bir çocuk?
Adım Hıdır, elimden gelen budur. <laughs>
Anlamında.
<laughs> Güzel cevap.
Yani
Allah bağışlasın tabii ki. Hani ne bileyim bir kardeş yapalım falan diye hiç düşündünüz mü?
Bora çok hevesliydi de.
Bir dönem istedik. Sonra artık büyüyüp biraz da şey bir adam Ardahan. Yani kabına sığmaz aslında. Yani öyle görünmez ama kabına sığmayan bir adam, zor bir adam. O yüzden yetti gibi.
Ancak baş edebildiğinizi
Evet, evet yani.
Gibi bir yandan, bir yandan da ne bileyim her şeyin en iyisini ben biraz tutkulu severim.
düşündünüz belki de.
Sevgilerim fazla tutkuludur. Bence doğru değil.
Hı hı.
Yani izlediğim filmi de tutkuyla seviyorum.
Hı hı.
Ya oğluma da hatta bir ara hastalık boyutundaydı yani. Hani sana anlatmayayım sevginin ne olduğunu.
Hı hı. Diyor, evet tabii. Büyük hastalık, büyük hastalık.
Büyük bir hastalık ama ben biraz daha tedavi edilmesi gereken bir hastalığa dönüştüğünü hissedince bunu başkasına yapmayayım dedim.
O boyuttaydın. Hı.
Ya gerçekten şey de yani her şeyi elimden gelen her şeyin onun olmasını istiyorum.
Ha.
Öyle bir takıntım var.
Sahip olduğun her şeyin, duygularında maddi manevi ne varsa onun olsun istiyorsun.
Evet. Evet, hepsi olsun. Bir de ya çok zor bir şey. Yani çok kutluyorum seni ya da 2 ya da 3 çocuğu olanları ya
Teşekkür ederim. Ya da 5 de var.
Evet, var.
da 5 ama çok zor bir şey.
<laughs> Çok zor.
Yani ben de yani ilk başta çok istemiştim hakikaten.
Çok zor bir şey.
Böyle çiçeğe benzeyen bir kız çocuğumuz olsun <laughs> falan diye.
Ay.
Ama sonra hakikaten bana da çok zor geldi. Çünkü hayatlar çok tempolu. Mutlaka onun içinde bütün hayatını, enerjini ona vereceğin çok zamanın var ama <laughs> evet yani bir de böyle bir durum var.
Veriyorsun. Sonuçta evlat duygusunu yaşadınız. Allah size nasip etti. Bu da çok önemli bir şey.
Peki aynı kıskançlık Bora Bey'in üzerinde de var mı?
Tutku ama tutku var belli ki.
Kıskanç değilim. Tutku var yani çok yani hani artık tahta mı vurayım ne yapayım mavi boncuk takıyorum her şey yapıyorum ama şey evet hatta belki ölçüsüz kıskançsızım yani.
Var var. Asla kıskanç diyemem. Yani asla. Çünkü çevremizde çok var.
Hmm.
Hiç böyle bir kıskançlığım yok.
Güven duygusuyla alakalı bir şey.
Demek ki öyle bir şey yaşatmadı eşin size, o yüzden de olabilir.
Galiba güven duygusu. Galiba yani kendine güven, karşındakine güven tabii bu ikisi ortak olan bir şey. Biz birbirimizi kıskanmayız ama
Evet yani kıskanırız, nasıl kıskanırız? Bu yani ona baktın buna baktın onun yanından geçtiğin türü bir kıskanma değil yani.
çok ilkel de geliyor bana.
Evet.
Ha yani o çok saçma bir kıskanma.
Olgunluk derecesinde kıskançlıklar.
Kıskanma hani ne bileyim ben şurada bir saatin varken benle niye geçirmedin diye bir sitem olabilir belki en fazla.
O da aşktan, sevgiden kaynaklanan bir şeydir.
Ha yani.
Hı.
Tatlı bir şeydir. Sizi üzmez herhalde.
Evet.
Bora şey der biraz, çıt çıt der bize. Biz biraz öyle çıt çıt <laughs> tabirliyiz.
Evet çıt çıt olduğumuz için çok fazla hani niye o bir saati de benle geçirmedin gibi bir ısrarımız yok. Çünkü ikimizin de yaratıcı süreçlere ihtiyacı var her halükarda. Albüm yaparken, şarkı yaparken, sahne repertuarı hazırlarken bile o yaratıcı süreçlerde bazen kendimizi besleyen dostlarımızla beraber olmak isteyebiliriz.
Tabii ki. Ayrı alanlara ihtiyacınız var. Tabii ki. Tabii ki.
Veya işte ne bileyim başka şeylere ihtiyacımız olabilir. Onun için hani birbirimize kaliteli zaman da ayırmayı biliyoruz galiba bunca zaman.
Peki şeyi okudum, yanlışsam düzeltin. Evlilik teklifi olmamış.
Evet.
Evet.
Nasıl oldu o?
Çok rezil oldum ben. <laughs> Açık söyleyeyim.
Ay,
Yani olamadı mı?
Evlenme kararı oldu.
olamadı. Nasıl?
Karar verdik ama teklifsiz bir karardı.
Ha tek. Ha öyle bir hani klişe bir cümle vardır ya, benimle evlenir misin diye bir şey olmadım.
Ya o kadar şuursuz bir evlenme sürecimiz var ki bizim. Yani gerçekten şuursuz.